Gel kuzum benim, canım aşkım. Ananı baskı. Ha, bağır. Neden bağırdık şimdi? Ha.
Beğendin mi Bediran?
Aşkım yiyor. Aa, ne bu mutluluk?
Gece enerjisi.
Ne bu mutluluk ya? Ne oldu ya?
Kara çıkarttım onu, bir korktu İrem. <laughs> Üşüdü bir de hemen.
Üşür onun o küçücük.
üç dakika sonra apartmanın kapısının önünde bekledi. Girelim diye.
Onun küçücük elleri üşümez mi? Üşümez mi?
Upusuk upusuk diye ses.
Ağzıma gerçekten mıçtın Dexter ya.
<laughs> Upusuk upusuk.
Çok seviyorum seni. Bediren o zaman sen kaçırdın. Burada önceleri çok heyecanlıydı. Ay Dexter gerçekten... Neymiş? Sana vereyim mi bunu? Hı? Oh! Lokman Efendi. Abi de elimi yıkıyor. Yıkıyor. <laughs> Elimi yıkıyor Nur. <laughs>
<coughs>
Ha, bu bebişle ilgili bir şey var bence.
Hmm, biraz fazla renkli değil mi?
Evet, fazla renkli öyle bir de cuk diye koymuşlar Nur. Onu da alayım gideyim. Götüreyim.
Hmm, Çağlar. Aha. İrem elektrik var yerde.
Ha.
Bebeği prize atmayacaksın herhalde. <laughs> E bir de çıkmadın.
E, bebekle geçemiyorum Nur.
Ha.
E, asla geç.
Tamam, tuvaletin üstüne çıksak, oradan küvete atlasak, oradan lavaboya atlasak.
Şimdi
Gayet güzel plan.
küvete atlar mıyım?
Yani mesafe normalde iyi.
Ha.
Nice. Oradan da zaten.
Buradan da böyle atlamadan böyle.
Ha, tamam.
Evet.
Şimdi.
Şimdi burada bir televizyon var, tamam mı?
Okey. Bir televizyon daha lazım bize ki teleporting.
Ha.
Ha, üstünden
Evet, taburesini çekelim Nur.
mantıklı.
Ama bana dokunur mu?
Oha.
Dokunur. Hmm. O zaman kadının ilgisini çekeceğim Nur.
Nasıl çekeceksin?
İşte hiçbir fikrim yok.
Peki.
Ula mı?
Sabunla ilgili bir şey olabilir mi? Şu prizi çekmeyi denesek ama çekemeyiz ki.
Ama burada kadını burada öldürebilsek efsane olur. Değil. Tabii kadını buraya çekip öldürme ihtimalimiz de vardır belki ama.
Hmm. Evet ama nasıl?
He, odaya kaçıp bir dakika şeyden şuradan tuvalete atlamaz değil mi? Kadın beni kovalayacak ya Nur.
Şu radyoyla bir iş olabilir mi İrem?
Ha?
Soldaki radyoyla bir iş olabilir mi?
Abi niye atlayamıyorum oraya?
Karma mı? Benim ağzımdan senin hakkında kötü bir şey çıkmadı. Ha. Radyoya doğru atlayalım.
Ama çok sanmıyorum.
Ha, atlamaz sanki Nur.
Evet. Ben çıkmıyor bile.
Abi tuvalete Dexter iner misin? <laughs> Bir tane sigara yakacağım.
<laughs>
Bir tane sigara yakacağım. Olur mu? Niye ittiriyorsun? Kendin geliyorsun. Çok...
Ups.
Sen niye sevilince hapşırıyorsun ki?
Ups. Sevgi alerjisi var. Öldür onu.
Oh ay. Her yerin ıslak.
<laughs>
<laughs> Yani nereni öpsem ıslak. Sigara içeyim alayım, çok yaşa. Sigara içip alayım. Ben bu tamam bir dakika gitmeden önce bir takım hesaplamalar yapmak istiyorum. Bir kere gidersen bir daha dönüşüm olmuyor çünkü.
Ya bir şekilde şu kabloyu çekebilmemiz lazım diye düşünüyorum ama
Ben de şey gibi düşünüyorum. Bu kadını bu odaya çekeceğiz, öldüreceğiz.
nasıl olacak ama fişi sadece buradan takabiliyoruz. Fişli yerde ıslak.
Yok ben de diyorum ki acaba şu şey kuru alanın en başına gelip tuvaletin üstüne atlıyor mu? Kadın beni kovalayacak ya.
Hmm, mümkün değil gibi İrem. Yukarıda olsan atlar ama aşağıdan gittiğin için.
Değil mi? Ve denemeler olmadan da
Peki klozetin sifon yerinden radyoya atlasak?
ha onu da deneyelim.
Nasıl olsa yakınız eğer ölürsek de hani. Hmm. Sabunun bir işi var mıdır?
Ama zaten şeyin <laughs> sabunu atlıyordum tek ayak. <laughs> Şeyle Allah şeyle ne işimiz olacak ama radyo yok atlamıyor.
Ay. Yani işte. Bence direkt klozete atlayıp yaparsın Rem.
Zeki. Öyle mi diyorsun?
Aynen. Televizyonu kapattığın gibi koşsan dikkati oraya mı gider? Heh, çok nice.
Ah!
E yine çok karışık düşünmeye başladık. Nice.
Ah!
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Hoş geldin İlyas.
Hoş geldin.
Drop gitti mi peki?
Drop mu vardı?
Helal. Drop gelmiş gitmiş.
Ha, gelmiş gitmiş evet.
Küçücük gelmiş. Şimdi burayı aç. Aa, televizyon gitti Nur.
Aa,
Elektrikten. Aa.
bir dakika ne yapacağız?
Hmm. Hadi bir girişimiz yok Nur. Ee, şalterler atmış olabilir mi?
Oy İrem.
E gittim ben. O televizyonla işim yoktur diye düşünüyorum.
Hadi inş.
Sigorta işte şalter sigortalar atmış olabilir. Burada biri mi var Nur? Çok öyle bir yer çünkü. İyi yaşa kutu.
Ay, hep birlikte.
Bunu nereye götüreceğim bakalım. Bir bakayım. Aşağıda bir televizyon var.
Oradan girip adamların önünden çıkmamız yok mu?
<laughs> İnşallah değildir. Tabii güldürür.
<laughs>
Bu herhalde aşağı Nur. Anur.
Anur.
Keşke be Nur.
<laughs> Aa.
E, öldüm Nur.
İyi rally yaptın ha. <laughs> Ha. <laughs> Ah be İrem.
Asla Nur.
Hmm.
Şimdi yukarıda da bir takım elektrik e, olayları var.
Bir aşağı inip bakalım bence İrem kuş ya.
Ha, bunu bir atayım. Her türlü yukarı çıkmak zorunda kalır. Bunun da kesin bir şey var.
Hmm.
Bunu her türlü bir göndereyim. Ben demin chat'e baktım o sırada.
Nasıl oldu da o bizim arkamıza geçip bizi ezdi? Ben o kısımda.
Yo, ben tersten gittim.
Ha.
Böyle gidiyorduk.
En nefret ettiğim şey alışveriş arabası kullanmaktır bu arada.
Aa, ben çok severim.
Hiç sevmem. Hep bir problemleri var. Hep bir yamuk giderler. Ağırlaştıkça ittirmesi daha zor. Tiskinirim.
Sadece bir tık midem bulandırıyor. E çarpma bana.
Televizyonları açmak Bediran.
Allah Nur.
Ne oluyor?
Yer elektrikmiş abi.
Üstüne atlayacağız.
Ha evet, yer elektrikmiş ya.
Üstüne atlayacağız Nurem Kuş.
Tamam şu an.
Nice.
Ben ezildim sandım ya. Ay hadi inşallah seksi. Tamam şimdi üstüne ama biraz ters gördüğüm için ekranı biraz zorlayacak Onur beni.
Hmm.
Giderken bir şekilde üstüne nasıl atlarım Nur?
Düşünüyorum. Aslında ön tarafı daha yere yakın. Aynen oraya hep öyle oluyor işte bana denk gelenler. Son yarım saat maksimum kırk dakika. Tamam, bence böyle çok güzel. Sonra önünden ittirmeye başlarsın.
Bir deneyeyim çıkmayı ama.
Böyle ilk tekerleği vermeye yakın.
Ha, çıkıyor rahat.
Cabaşka. Biri ittirse ya. <laughs> Biraz yavaşla İrem.
İndim.
Çok güzel. Ya.
Allah! Hayır hayır.
Ee, e, iyi misin?
Bir dakika, iyi miyiz? İyiyim. Nereye gideceğim Nur?
Amaç ne İrem? Tamam, ortada durdu.
Bir orası var, bir burası var. O televizyona girsem nereden çıkacağım? Nereye gideyim Nur? Ha, şu şalteri kesersem e, elektrik gider Nur.
Evet. Orayı nasıl keseceksin? Buradan karşıya.
İşte hiçbir fikrim yok.
Ha, orada elektrik yok.
Hayır.
İrem kuş. Değil mi?
Bilemedim Nur. O ya varsa? Yokmuş.
Evet.
Buraya nasıl çıkarız ama Nurgen?
Ha, gireriz böyle. Açık pencere de var. Gideriz İrem. <laughs>
Ee, bunu bir çeksem. Bu çekiliyor mu? Bu çekilmiyordu.
Hmm. Zaten pencereye de çıkamayız değil mi?
Hmm. Bu odanın ne manası?
Niye geldik? Ha, şu kitaplığın üstünden sağdan çıkacaksın İrem.
Ha.
Nice.
Ölüm sayıcı bu arada inanılmaz ilk ölümümdü ya. Oy bir su. Bugün çok az su içtim. Öldüreceksin ablam onları.
Ben hep içiyorum az.
Kimleri?
Kimi öldürmemizi istersin Yasin?
<laughs> Biri mi var burada? <laughs> Bilmiyordum. Umarım biri yoktur. Tekrar bu elektriği açmak falan. Ha süreli Nur galiba.
Hmm.
Işık yanıp söndü ya.
E, televizyon da kapandı mantıken.
Buraları gezelim Nurgen. Ya zaten bu televizyondan girsem ne? Ha bir yerden çıkacağım. <laughs> İlla ki değil mi yani sonuç olarak?
Yani açık bir televizyon varsa evet.
Hmm. Ben göremiyorum. Buradan ama oraya nasıl gideriz?
Şimdi galiba alışveriş merke- merkezi yalnız. Arabayı oraya iteceksin İrem. Sonra elektriği tekrar açacaksın.
Ama buraya nasıl geleceğim?
Ee, düşünelim.
Yani buradan burası da su.
Şuradan şöyle falan atlayabilir misin acaba?
Nasıl? Yani buradan her türlü şunu atlıyorum ki oraya geçebileyim.
Oradan hmm.
Hmm, nem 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 nem. O odada başka bir şey daha mı yapacağız ya?
Yani bize evet oraya ortaya koymalık bir şey lazım ama
Çok ortaya konmalık işte ama ittirilmiyor.
yatağın altındaki kova önündeki.
Ama ona atlayamam.
Atlayamazsın.
Ee, bununla mesela top bir yere atmalık mı acaba?
Yani alışveriş arabasını her türlü oraya taşıyacağız gibi ama.
Ama işte dediğim gibi taşırız taşımasını ama o, yani oraya nasıl gideceğim?
Evet. Ha bir dakika. Girsene İrem sağ taraftan. Yo yo öbür.
Ha.
Şu an olduğun odayı bir gör- görmek istedim. Şu yukarıdayken biz.
Ha.
Şuraya atlama şa- evet var İrem ya.
Evet.
Bak o küçük kutuya atlayacaksın yukarıdaki.
Ne var?
Oradan da karşıya.
E
Sonra şuradan ineceksin sağa. Yani bir deneyelim istersen. Kitaplığın üstünden.
sağa iner mi? Anladım, şeye in diyorsun ama oradan oraya atlar mı?
Aynen bir denememiz lazım. <clears throat>
İnşallah dediğin gibidir.
Çünkü elektriği kapatmamızın sebebi o alışveriş arabasını oraya taşımak.
Evet, taşıyabilmek ama şu an işte oraya gidelim. Senin söylediğin şuraya git.
Aynen. Ha. Yo yo.
Buraya değil mi?
Ha şu kutudan da olurdu. Aynen. Önünde bir tane şey var ya küçük.
Sonra şuradan insem şöyle şuraya atlar mı Nur?
Şuradan şöyle çıkacaksın. Çok rahat.
Ha evet, ondan sonra da böyle tamam.
Aynen.
Nice oldu. Jalter'in yanı. <laughs>
<laughs>
Evet, orada varmış, tamam, şimdi keşfettik.
Aynen.
Bunu öyle bir ortalamam lazım ki Nur, denemem lazım.
Evet.
Mesela bakalım. Evet, işte bunların olmaması gerekiyor.
Aynen. Onu direkt yatay mı koysan ya?
Böyle.
Altından aynen biraz daha. Biraz daha. Bence noise oldu.
Ve işte en ufak bir hata Nur.
Evet. Zehir. Nice.
Evet. Ama bir şuranın sadece şeyine bakmam lazım. En ucundan mı atlıyorum? Şuradan atlıyorum Nur.
Aynen.
Evet. Tamam, o siyah şeylerin oradan.
Mistak.
Okey. Hop öldü değil mi direkt?
Ya ya ya. Proje çizdik bildiğin ya.
Ha?
<laughs> Bildiğin proje çizdik.
Aa biraz şey.
Şurayı tekrar düzenledik.
Niye yazın aldanmayalım? Olur öyle ya. Ha.
Hiç acele etmeyin.
Tamam şurası.
Oo.
<laughs> Nasıl yani? <laughs> Gerçekten. <laughs> E, İyi oldu o zaman.
Vallahi.
Ee,
Görüşürüz İlyas. Kendine çok iyi bak. Kolay gelsin.
iyi geceler, güzel rüyalar gör.
Ee, çıkalım. Hayır hayır girmeyin. Hayır bir daha oraya sakın. Şunun üstüne bir çıkalım. Hayır hayır hayır. hayır.
Hı.
Üstüne bir çıkalım. Üstüne asla çıkmıyorsun. Demin çıktı Nur. Ha.
Hı.
Şuraya mı acaba? Ha.
Mantıklı. Oo. Bunların hepsi senin peşinden koşacak gibi İrem.
Tamam. Yo yo televizyon var. Şimdi burada bir televizyon var. Onu kapatıp bu camı kırdıracağım herhalde.
Hmm, mantıklı. Aynı anda da onu mu açacaksın?
O zaman bunu açayım. Sonra şunu kapatayım.
Sonra Rajbiko. Ha, amaç ne oldu? O televizyondan mı gireceğiz acaba İrem?
Ha. Ben camı kırarlar. Evet o televizyondan şimdi gireceğim. Oradan çıkacağım içeriden.
Mis.
Ben tamamen camı kırdırmaktı aslında ilk niyetim.
Evet.
Ama bu da oldu.
Allah. Ne oldu? Allah.
Televizyona geliyorlar bunlar.
Ne gittik? Hih.
Aa bunlar camı Allah.
Hoş olmadı.
Arkada televizyon açıktı bu arada.
Evet. Allah.
Ha burada televizyonlar var. Tamam. Ama
Hmm. Biraz gıcık oldular galiba sana.
neden mi? Ee, televizyon vardı orada. Nereden çıkacağım? Ha.
Hmm. Ne yap İlyas?
Ben de niye panik alıyorsun? Hayatımda ben varken niye panik alıyorsun? <laughs> Ne zaman benleyken panik oldun Lexi? Okey diyeceğim. De ki şöyle bir şey yaşadık, panikledim İrem'de.
Panikintoş.
Oy uykum geldi.
Yukum. Bitmek üzere.
Uykusum geldi.
Nice.
Şimdi burası var. Burası sanki baltayla kırılmalık gibi. Ne oluyor?
Ee, aa, o kız mı o?
Ha. E yanına gidelim o zaman.
Çek onu İrem.
E, bir şey olmuyor gibi ama.
Çekebiliyor musun?
Al- olur mu?
Emükle İrem.
Aa, zorluyorum ama. Ha.
Ha.
Aa, e, oldu.
Abi.
E, gireyim mi? E, kaçayım mı ya da?
Galiba. O adam geldi. Nasıl kaçacağız İrem? E balta düşmüş. Allah iki üçte kırılır bu.
<laughs> Neredeyim?
<laughs> Oraya kaçtın.
Ee, <laughs> Anlaki oldu.
Hmm.
Tamam, yaparız buraya. Gerçekten çok Shining sahnesi vardı burada. H B. Baltayı düşürelim. Ya gene arayı kaçarsam mı? Şuradan çıksam.
Koltuğa evet, onu diyecektim tam.
Galiba koltuk zaten yanlış bir seçenekti.
Kaçtın. Ha, devam. Yo. Nice.
E, seksi söylemedi. Noise oldu. Ananı boska.
Gerçekten ananı boska.
E, üstümde mi?
Galiba yürüyor üstünde İrem.
O zaman buradan delik. Ben şimdi o dünyaya mı gittim?
Ben anlayamadım. Ya da o bu dünyaya geldi. Allah. Hayır, onu yapma. Yokuz. Öbürüne gitsin şimdi.
Sana dedim, sen dedin ya İrem'le panik oluyorsun diye. Ben dedim ne zaman benle panik oldun dedim. Neden panik oldun dedim. Anlamadım orayı. Yine pek çok şey yanlış anladı. Neyi yanlış anladım? Onu, ay, onu sordum. Ben de hiç panik oldum mu dedim. Değil mi?
Nice. Korkutuyor Cem. Ben de korkuyorum.
Oy, ey, ey. Ha sen market arabası. Ben de şeyi dedin sandım.
Ee, adam geliyor.
Gerçek hayatta dedin sandım. Orayı yine her şeyi anlamış. E, yetişir miyim?
Arada bir rajbi yapıyor. Net. Nice.
Ama orası daha açılacak. Evet.
Bir tane ya.
Yapmazsın ya. Yapmazsın ya. Çocuk kazandı gibi yaparsın biraz.
Lexi, senin hayalim e, oturup korku filmi izlemek. Çok ciddiyim bu arada.
İrem biz o gün yanlış film izlemişiz.
O Dabbe zaten yedi asla değildi onu diyorsan.
Hayır benim biz ne izledik o gün? Siccin mi?
Bir Siccin'i izledik. Sonra da Dabbe yedi diye bir şey e, izledik.
Benim dediğim Siccin değilmiş. Başka bir şey.
Senin dediğin...
Deccal'miş.
Hayır, sen şey demiştin. Onu izlemedik ya. De başka bir tane Allah Nur. Adını unuttum.
İyisin. Benim dediğimi de izledik o gün. Dabbe ikiyi de, Dabbe yediyi de izledik.
Senin dediğini de izledik mi?
Evet izledik.
Orayı hatırlamıyorum.
Hatta ilk onu izledik.
Nasıldı? Konusu neydi Nur?
Ee, kötüydü. Neydi? Ha bir tane bebek evde bakıyorlar. Ev, bebek şey Deccal'miş.
He, hatırladım hatırladım hatırladım. Deccal'di senin söylediğin.
Aynen benim dediğim Siccin'miş çok güzel dedikleri.
Tamam. Tamam, biz ondan sonra bir de bu tarafa doğru kaçıyorum herhalde.
Siccin iki şu anda Türkiye'deki en yüksek I M D B'si yüksek korku filmiymiş.
Biz sonra şey izledik. Onu Deccal'i izledik. Sonra da Dabbe yedi diye.
Bir de Dabbe yetmiş sekiz.
Dabbe yedi yok bu arada arkadaşlar. Kandırılıyorsunuz YouTube'da. Haberiniz olsun. Takıldım.
İrem çok yakın. İrem ne olur git. Başka.
Ya.
Heh. Gelir vuruyor.
Korku filmi izleyeceğin insan benim. Seksi. İnan bana benim.
Ee, kucağına düştük. Saçmalık.
Ama evet, bu haksızlıktı abi.
İlk seferde atlayacak mıydık?
Çok yakınımda başlattı Nur ya.
Pek de atlarsan mis olur ya. Yakınlığı boş ver. Nice. Gittik biz.
E, bu hatayı yapmasam iyiydi.
Ayrılalım.
E buraya da gelir ama. Demin geldi.
El sallayın.
Hmm. yedi işte yedi diye bir şeydi. E, YouTube'da koymuşlar. Alakası yok. Lexi, Lexi bir tane şaraba bakar. Gerçekten ben öyle düşünüyorum.
Lexi kuş.
E, Lexi oyun bitmiyor bu arada kuzum.
Biraz Slenderman gerçekten. Ben bu arada onu bile oynayamıyorum düşünün korkudan.
Aa, Nur yaralandı. Ha, bunu yiyeceğim, iyileşeceğim.
Hmm.
Ha, bu kızmış.
Mantıklı. Ha.
Çağlar, sen hala oynuyor musun Rainbow?
Ya bu çocuk ölünce ben çok üzüleceğim ya eğer ölürse.
Evet ya.
Ay havalı yürüme yerindeyim Nur. <laughs>
Hmm.
Ha bir yıl oldu mu? Neden bıraktın? Ay.
Bence başlarsın Çağlar.
Ya bizim çok güzel grubumuz var, Rainbow grubu.
İnanılmaz bir ekip bu arada. Yine bir wallpaper'lık sayfa. Sayfa yalnız.
<laughs> Sayfa.
<laughs> Yeni bir sayfa. Ee, e, hmm.
Aa. Ay öl, ölüme okey miyim yani? Ay ölüme okeyledi.
Evet, yoruldu artık çünkü yerde ben de okeylerdim. Benim şekerim düştü oraya, korkuyorum biraz.
Ay o mapleri mahvettiler gerçekten, ondan ben de çok rahatsızım.
Mhm. E, suratı biraz da şeymiş İrem.
Ne yapmam gerekiyor? Ellerimizi aynı anda mı yapacağız?
Galiba.
O elini böyle yapınca ben de mi öyle yapacağım? Çünkü karşıda böyle böyle yaptık ama.
<laughs> Televizyona girer gibi mi yapacaksın acaba?
Ya eli sağ sol yaptırdı.
Ha. İlk oyunda da aynayı yapıyorduk.
Sağ. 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 Hafife aldı bize.
Hmm, birkaç kere daha yaparız bunu.
Bir kere herhalde son.
Adam biraz korkunç. Kafası şöyle şöyle olan şeyleri sevmiyorum.
Evet, ama bence kadın daha korkunçtu.
Hmm. Bu daha korkunç geldi bana.
Ya bana net kadın ya. Daha rahatsız ediciydi.
Nice oldu.
<laughs> Benzinlik balonu ne be? Bana kafa kol oynatanlar bende şey travmasıydı. Tepe, tepedeki göz müydü neydi? Öyle bir Deliler Hastanesi'nde geçen korku filmi vardı ama ta gerçekten doksanlar filmi falan. Onda böyle kameradan bakıyorlardı Deliler Hastanesi'nin içine. Oradaki doktor pöp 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 böyle yürüyordu böyle, o çok korkunçtu. Ben mesela ama şey Atatürk'ün o şey konuşmalarında bile birazcık o şey oluyorum.
Aha.
O siyah beyaz, ha mor kapılar zor demişti.
Mor kapı.
Böyle bir siyah beyaz olması ya da işte ne bileyim Kırklar filmi falan var ya, onlar da beni geriyor.
Hmm.
Ya olmamış böyle garip bir ses tonu falan oluyor ya.